Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle Survival Games'in on yedinci bölümünde karşınızda. Bu bölüm yanımda Ahmet Tuna var.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, biraz kasıyor.
Five, four, three, two, one, one. La la.
Ve koş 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 koşamıyorum.
Ama şu yazılar çıkıyor.
Koşamıyorum. Bende yazı şey kaldı bak. Hareket edemiyorum.
Ben niye gidemiyorum?
Hareket edemiyorum. Ay buglarına senin sıfır on iki sıfır.
Adamlar chestleri boşalttı ya.
Bir tane açık. Açamıyorum. Baba yedik oğlum.
Aman koyayım.
Aha aldım vallahi bir şeyler. Oo bayağı aldım eşya.
Ahmet ben hiçbir şey alamadım.
Tamam sen gel, ben sana ayarlayacağım. Gel gel gel. Kaç çabuk, vuruyor herkes. Oğlum bak bir şey biliyorsun, üstüne sakın atlama. Atlayamıyorum çünkü. Suyun üstündeysen.
Öldüm ben.
Öldün mü? Yalan söyleme.
Canım gitti. Arkamdan biri geliyor.
Öldün mü? Yok. Kaç çabuk gel. Neredesin?
Buradan çıkıyorum tepeye.
Sudan hangi su hangi su hangi su? Gördüm seni. Ben senin onun zıtına gittim.
Yatırdı lan benim adam.
Öldün mü?
He.
Belli zaten. Ben de çıkamıyorum. Çok bug var ya.
Çıkak mı?
Oynuyoruz işte oğlum, ben oynuyorum.
Her çık başka bir yere gidelim.
Ben oynuyorum kanki, dur. Yeneyim bari.
Sanki kazanacaksın ha.
Kazanırsam adam öldürmeye gidiyorum.
Telif farklı benim <laughs> Steve.
Öldün mü oğlum sen?
He. Altın kazmayla kafama vurdu.
Altın kazma. Altın kazma burada yok.
Ana oyuna girdim lan yanlışlıkla.
Oyna tamam işte.
Ana on numara mekanda oynuyoruz.
Allah seni öldüreceğim. Ne bu Behzat? Allah gidiyor oğlum bu Behzat.
Abi kanımız kanımız nerede kalmasın, ben öldüren öldür.
Ben gidemiyorum.
Bir tane sarı kafa.
Sarı kafa her yerde.
<laughs>
Aa gördüm sarı kafa. Adı ne?
Ben de böyle. Ama sarı kafa.
Gidiyor vallahi gördüm. Bomb King.
Hayır.
Ne biliyorsun oğlum ya? O benden güçlü. O benden güçlü. Fakat ben proyum.
Bakayım onun tipine.
Ay proyum ben.
Aha bu. Aha bu. Allah'ıma.
Tuna nasıl bir konuşma tarzın var?
Öldür öldür. Kes onu.
Önüme geleni vuruyorum.
Açın onu, beni aldı.
Ortadakine gidiyorum dalmaya. Gel seni pislik herif.
Oğlum, abi page ne demek page?
Bilmiyorum.
Peach?
Hayır ya. Page mi yazıyor?
He.
Bilmiyorum. Ya sus. Ya gidemiyorum ya.
Sor lan. Sor lan, soru sor hemen nasıl biliyor?
Soruyorum.
Sor.
Soru.
Soru. Cevabı.
Yürü git şuradan. Yürü git çabuk.
Çap çap tu.
Kuzenime bakmayın.
Sarışın çocuk geliyorum.
Five, four, six, three.
Ha ha Tuna ne tamam. Geliyorum sarışın. Ya gidemiyorum ben bir yere, ortada sıkıştım. İyi aslında, iyi bir şey.
Kaç anasını satayım kaç.
Tamam iyi ya, ortada kalmam iyi. Sandıkların başındayım. Evet F beş açıyorum.
Ahmet elimdeki şeyler kayboldu.
Ben bilmem. Allah Allah, sandığı niye açmıyor lan?
Ahmet al benim yerime oyna diyecektim.
Sen bir de gel benim yerde oyna. Allah. Baklar. Kral. Aa, çıktı. Adamı gördüm, hayalet. Beni görmüyordur inşallah. Bakıyorum şimdi, vuruyor mu? Yok. Vurmuyor. Sandık açıyor. Ondan önce açmalıyım. Varsa bir şey ben de alayım. Aa, sandıklar yenilendi. Aa, taş balta aldım vallahi. Aha diamond. Oo, aldım her şeyi. Oo. Ben çok geliştim kanki. Diamond. Aa, diamond sword.
Bende diamond var.
Benimki diamond kılıç yaptım ama ben.
Ahmet eşyalar gidiyor kafamdakiler.
Gidebilir oğlum, ben bir şey yapamam şimdi bunun hakkında. Diamond kılıç yapıyorum. Gidiyor duruyor. Aa gitmedi. Aha yediniz nanayı. Birini de vuramıyorum ki. Ya yine gidiyor eşyalarım ya. Hayır, geldi yine eşyalarım. Ananı bacını karını tövbe yarabbi. Ama bu sefer gitti. Yine gitti. Bu bug'lar yüzünden var ya, oyun cıvıyor yemin ediyorum. Canım sıkılıyor biliyor musun? Kaç dakikadan beri. Aa adam geldi. Vuramıyorum be. Nasıl bir şey bug lan bu? Her neyse ya, gitsin. Çakmak var mı ya? Alayım şu oku da ok buluruz şimdi. Güzel bir zırh yapabilecek miyim? Bakıyorum.
Pantolonu alayım bakayım. Ayakkabıyı alayım. Bir kafalık kaldı. Tamam iyi.
Şerefsiz öldürüyor öldürüyor. Pasta koyup yiyor ya.
<clears throat> Doğru, pasta deyince ben de pasta alayım bir tane varsa. Yayı almadım mı ben ya?
Ahmet adamı nasıl peşliyor? <laughs> Kaçıyor benden.
Aferin. Ne yapacak Tuna? Gel beni öldür demeyecek hali yok yani.
on bir kişi kalmış.
İyi. Benim de iki dakika kaldı. İki dakika sonra oyun bitiyor. Yanımda hiç kimse yok.
Tepeye mi çıkıyorsunuz?
Ne gelsene elime şey gitti. Ok gitti ya. Ya gitti işte. Ha buradaymış. Oraya atsam belli olmaz hiçbir şey. Bir dakika kaldı kanki. Ditmeçe kalıyorum. Buglar. sıfır on iki bugları. Allah. Bu arada ben flash. Oha. Ben bir tane güzel bir şey yapayım. Kafalık yapayım bari. Tamam, çok güzel olduk. Yani yenemezsek yuh diyorum. F beşi açmam. Kaç kişiyiz? üç, dört kişi gördüm. Aha adam geldi. Öldürdüm birini. Kanki birini öldürdüm. beş kişi kaldık.
Ben iki kişi aldım ve öldüm.
Ben şu kapıyı kapatayım geliyorum. Bu kapı niye açılıp duruyor anlamıyorum. Aha. Aha. Bana biri vuruyor gözükmüyor.
Ben biraz havuzda yüzüyorum.
Allah vuramıyorum.
Havuz da var la burada.
Vursana lan. Sen kime vuruyorsun oğlum? Sen kimin arkadaşına vuruyorsun? Oğlum neredesin? Gidip gözüp duruyorsun ya. Atlama. Benimsin sen. Oğlum dolaşıp duruyorsun anasını satayım.
Dünya fani ölüm.
İki kişi kaldı, gözükmüyor adam. Adam gözükmüyor.
Bir gün
Aha gözüküyor.
ne olur yani.
Evet arkadaşlar, bugünlük de bölümümüzden bu kadar. Beni desteklemek istiyorsanız like atmayı unutmayın. Like attıkça ben Survival Games çekmeyi düşünüyorum. Yendik. Tunan sen neredesin? Adamı da darmadağın ettik. İyi günler, selam, hoşça kalın.
Sen neredesin?